Eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört. Benim öğrencilerim bunu ezberledi. Siz de ezberleyin. A kare kök üç bölü dört. Evet, örnek. A B C eşkenar üçgen, D E F eşkenar üçgen. Bu uzunluk iki, bu uzunluk dört birim. Şu uzunluk üç birim. Buna göre tüm şeklin alanı kaç birim kare? Şimdi bu eşkenar üçgen altmış altmış altmış, bu da eşkenar üçgen altmış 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 açıları. Dolayısıyla bu açı altmış derece, bu açı altmış derece. Bu da eşkenar üçgen. üç, üç, üç. O zaman bu eşkenar üçgenin bir kenarı beş, bu eşkenar üçgenin bir kenarı yedi. Şimdi alan A B C yedinin karesi çarpı kök üç bölü dört. Alan D E F beşin karesi çarpı kök üç bölü dört. Bunları toplayacağız. Yalnız şu alanı iki defa toplamış oluyoruz. İki defa yazmış oluyoruz. Bunu çıkartacağız. üçün karesi çarpı kök üç bölü dört. kırk dokuz kök üç bölü dört bu. yirmi beşten dokuz çıkar. Artı on altı kök üç bölü dört de bu. kırk dokuz on altı daha ne yapar? altmış beş kök üç bölü dört birim kare bulunur.